Bana kızdım.
Hello.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le beraber harika kanatlar puzzle'ını yapacağız.
Bugün de evet.
Şimdi biz burada bir tane hazırlamıştık daha önce. Bu 36 parça olan puzzle'ı kutunun içinden çıkaracağız.
Ben alkışlayacağım.
Evet, Emir'le beraber yapacağız arkadaşlar.
Bu da alkışlayacağım.
Arkadaşlar da görsün oğlum. Hadi aç bakalım.
Tamam. Sen şurada bakacağım.
Şuradan açalım altından. Evet, orayı da aç.
Tamam. Açtım.
Açtı.
Oo!
Şimdi 36 parça olan puzzle'ımız burada arkadaşlar.
Ya.
Emir, kutuyu da karşıya koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Bakıp bakıp yaparız.
Tamam. Ben bunu biz nerede ettik?
Hemen kapatıyorum. Şimdi beraber yapacağız.
Bayılıyorum. Bayılıyorum.
Bu biraz zordur. Evet.
Evet.
Puzzle biraz zordur.
Ama ben nasıl yaptım?
Şimdi şu 36 parçayı yapıyoruz arkadaşlar.
Aha ben buldum. Ben buldum. Ben buldum.
Aa evet Emir, bir parçayı birleştirmişsin.
Evet ben.
Tamam. Şimdi şunun hepsini öncelikle ters çevirelim Emir. Görelim, tamam mı?
Tamam.
Arkasını ön çevirelim.
Ama burada bana var. Burada bana var.
Tamam. Çeviriyoruz arkadaşlar. Görmemiz açısından. Şöyle.
Şöyle.
Tamam, hepsini çevirdik sanırım değil mi Emir?
Evet.
Tamam, şimdi şu en üstünden başlayalım Emir bence.
Tamam evet.
Emir hadi artık başlayalım puzzle'ı.
Tamam ben bunu burada.
Hepsini çevirdik.
Ben bunu burada açtım.
Tamam, sen bunu birleştirmişsin, güzel. Tamam mı? Şimdi şu en üstünden başlayalım. Mesela şimdi biz 36 parça yapıyoruz ya Emir. Burası neresiymiş? Şimdi öncelikle düz olanlardan başlayalım. Şu arkadaşlar, burası en köşesi.
Ben bunu da.
Bakar mısınız? Bak, harika kanatların ha'sı da var orada. Şimdi bu en köşemiz Emir burası.
Bu ne kardeş? Şu.
O da üstte bir yerde sanırım oğlum. Bak şu beyazlıklarla aynı. Tamam mı?
Ha tamam. Ben bunu burada.
Tamam, şimdi bu en köşesinden Emir. Şimdi bunun en köşesinden başlıyoruz burada.
Tamam.
Şimdi harika kanatların diğer yazıları nerede acaba? Bak bir tanesi burada yine.
Hı?
Tamam mı?
Tamam. Aa ben burada isterim.
Aa Emir ikinci parçayı buldum.
Ben de burada.
Aa kutu düştü.
Oy.
Kaldır kutuyu.
Tamam. Oy nereye düştü?
Gene düştü. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar da görsün. Biz oradan gösteriyoruz arkadaşlara.
Bak ben burada şunu.
Şimdi ben ikinci parçayı buldum Emir. Bakar mısın? Evet arkadaşlar, ikinci parçasını da birleştirdik.
Ben burada bunu. Ben burada.
Harika yazısını tamamladık.
Ben burada.
Evet, gözü.
Hı? Şunda.
Sanırım bu da buranın Emir.
Ha?
Bak gel gel. Aa evet, üçüncü parça da tamam Emir.
Ben de burada ama ben bir tane de burada.
Tamam. Üçüncü parçayı da yaptık şimdi.
O ne dedi? Aa, ben beyaz söylüyorum beyaz.
O altlarda bir yerlerde sanırım Emir.
Aa ben burada buldum. Şu an.
Aa ben bir tanesini daha buldum sanırım.
Ben burada ama.
Emir tamamlıyoruz.
Hepsi. Evet. Ben mavi buldum mavi.
Hadi bakalım. Mavi mi buldun?
Ha?
Tamam.
Burada sen olsun.
Tamam, benim olsun. Evet arkadaşlar, şu an 5. parçayı da bulduk.
Baba bunu kaydı bak.
Harika kanatlar tamamlanmak üzere.
Bu da içi de var. Bunu tutun.
Emir. 6. parçayı da buldum ben.
Evet ben de.
Şunu da takayım.
Aa, ben bulmak istiyorum.
Harika kanatlar yazısı tamamlandı Emir.
Evet.
Şurada bir tane eksiğimiz kaldı.
Bak bana büyük o işte.
O da şu sanırım.
Ha?
Şunu takayım. Evet. Harika kanatları tamamladık arkadaşlar.
Ama bunda kaldı, bunda.
Üstünü tamamlamış olduk. Şöyle çevirelim arkadaşlara.
Şunda kaldı, şu.
Tamam işte oraya geliyoruz şimdi sırayla. En üstten başladık yapmaya Emir.
Hı.
Şöyle. Tamam, harika kanatlar yazısını tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen yanından devam ediyoruz artık. Emir, bu buranın olabilir mi acaba?
Hı.
Şuna bir baksak ya.
Ne ben? Ben, şuna.
Şuraya bir baksana. Tak.
Yok.
Evet, tam olarak oranınmış Emir.
Evet, ben bildim.
Bildi Emir.
Hı?
Taktın, çok güzel.
Şimdi nereye takacağız baba? Bu ne?
Şimdi bakalım bakalım. Dur işte bakıyoruz beraber.
Bu ne?
Emir bir de şunu şuraya takar mısın Emir?
Hı? Tamam.
Tak oraya. Çok güzel.
Ay.
Dikkatli tak, diğerlerini kaldırma.
Aa! Ben oluyorum.
Evet. O da oranınmış Emir.
Ben şimdi ne oğlum?
Tamam, iki sıra tamamladık artık yukarıdan aşağıya doğru.
Evet, arkadaşlar tam artık kakaya kaydı.
Evet, şimdi artık aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar.
Hı?
Emir şunu şuraya takar mısın?
Baba. Tamam.
Bir bak bakayım oluyor mu?
Aa!
Oldu mu?
Evet. Bak şuna bardakla babam.
Tamam, o da oranınmış. İşte şimdi oraya geliyoruz. Şimdi az kaldı artık. Çok az kaldı oraya gelmemize.
Bak baba şuna bardakla, şuna bardakla.
Evet.
Şuna bardakla bile. Şuna ne taktık?
Bakıyoruz. Şu. Emir şu şuranın acaba?
Bardak.
Oranın mı? Hayır değilmiş Emir. Şunu takalım bir oraya Emir. Bir şunu takar mısın?
Tamam. Tamam. Hı.
Hayır, diğer türlü çevir. Şöyle şu şekilde. Oldu mu?
Var. Evet.
Evet, o doğru oldu. Artık Emir başladık bak.
Evet.
Şeylere geldik, uçaklara geldik.
Evet.
Harika kanatların kahramanlarına geldik.
Evet. Artık bittik. Baba ettik.
Artık az kaldı.
Ha, artık baba ettik.
Aa, evet, o da bitsin.
Tut tut tut.
Bu buranın mı acaba? Değil.
Tut tut. Tut tut.
Şunu bir takalım Emir. Emir ben takayım mı?
Tut.
Sen mi takacaksın?
Tut. Hayır hayır evet. Tut tut.
Takıyorum bak Emir takıyorum. Evet, o da oranınmış.
Evet. Ha, evet.
Çok doğru.
Şimdi neyse. Şimdi
Şimdi hayır dur yavaş hareket ettiriyorsun ama çıkartıyorsun.
buna neyse.
Dikkatli olmalısın.
Buna neyse baba?
İşte geliyoruz oraya, daha onu bilmiyorum neresinin olduğunu.
Ben de bilmiyorum.
Tamam mı? Dur dur şunu tak, sen şunu tak. Çek onu. Bunu tak oraya bakayım bir.
Evet. Bu yani.
Evet. Evet doğruymuş.
Bu yani. Bu yani.
O yanlış şu an, daha oraya gelmedik çünkü.
Evet.
Emir.
Ama şuna geldim.
Hayır Emir buldum. Şunu bir şuraya takayım mı?
Hı?
Tak. Evet.
Aa.
Onu da tak Emir.
Tamam.
Tamam.
Burada bulduk. Evet, onu ben de bir.
Aa, onun değilmiş ama Emir, o yanlış oldu o. O oranın değilmiş.
Ben bileceğim. Bak şimdi.
Elinde ne vardı senin?
Bu. Bu var, bu. Bu var.
Oraya bakalım hemen.
Şu var.
Emir şu olabilir buranın.
Şu.
Tak.
Aa.
Evet. Tamam.
Az kaldı baba.
Şimdi şu kırmızının gözlerini.
Az kaldı baba.
Emir ben buldum sanki. Bir takar mısın şuraya?
Tamam. Evet.
Evet.
Bakalım şuna.
Tam olarak oranınmış.
Akıştı dönsün.
Bak bakalım.
Vay, akıştı Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördü. Şimdi şöyle çevirelim. Arkadaşlar böyle daha iyi görür kamerada. Evet.
Evet.
Onu da tamamladık arkadaşlar.
Şimdi az kaldı. Şu.
Evet, çok az kaldı. Şimdi birkaç tane daha taktık mı Emir?
Evet, şu kaldı. Şu kaldı şu an.
Çok az kaldı. Bir saniye. Şunu bir takalım istiyorsan oraya. Tak. Oldu mu?
Aa, evet.
Oldu. Tamam. Emir şurada sanki şuranın gibi görünüyor. Bir tak bakalım. Çok iyi. Oldu. Biraz sıkıştıralım. Tamam.
Şimdi tuttum. Hepsi tuttum.
Evet, biraz yumuşak arkadaşlar kağıtları. O yüzden biraz çıkıyorlar hemen.
Bu neyse.
Şu şuran olabilir Emir. Şunu bir şuraya takar mısın? Tamam, çok güzel.
Az kaldı.
Çok az kaldı Emir.
Bu kaldı şu an.
Evet, çok az kaldı. Emir, son olarak sen şunu şu köşeye takar mısın? Tak. Tamam. Artık oradan bu tarafa doğru geleceğiz ve tamamlayacağız Emir puzzle'ımızı.
Aa, bunu bulacağım.
Evet, Emir kendi buldu.
Evet.
Emir çok az kaldı.
Evet.
Son 4 parça. Tak bakalım onu oraya. Tamam. Son 3 parça Emir. Hayır, o en köşeye bence.
Aa, bunu buldum ben.
Evet, onu da tak.
Onu da ben bunda.
Tamam.
Bu da ben buldum. Bu da.
Onu da sen buldun tabii ki de. Dikkatli ol. Yavaş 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 hareket et. Dur. Tamam.
Tamam.
Son parçamızı da tak. Arkadaşlar harika kanatlar puzzle'ımızı bitirdik.
Öyle diyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar kutunun üzerindeki resmi ve bizim yaptığımız puzzle.
Evet.
Çok güzel oldu değil mi Emir?
Evet, sadece bir iki, üç,
Aynen öyle. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı artık?
Evet, bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar abone olmayı.
Evet, Emir like atın, abone olmayı unutmayın diyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.